A, B, C, D gibi sayıların kuvvetleri verilmiş. Daha sonra bu sayılar parantez içerisinde bazı sayılarla eşleştirilerek yine parantez kuvvetleri alınmış, toplamları sıfırdır deniliyor. Buna göre kaç farklı A, B, C, D reel sayı dörtlüsü vardır? Soruyu çözebilmek için şunu yapmamız lazım. Her bir terimi ayrı ayrı sıfıra eşitleyelim. Çünkü bu terimlerin toplamının sıfır olduğunu biliyoruz. Öyleyse a kare eksi dört sıfırdır. B küp eksi sekiz sıfırdır. C kare eksi yedi sıfırdır. D üzeri dört eksi on altı eşittir sıfırdır. Sırayla yazalım. A kare eksi dört eşittir sıfırdan. A kare eşittir dört olur. A eşittir artı eksi iki olur. B küp eksi sekiz eşittir sıfır alalım. B küp eşittir sekiz olur. B'nin değeri eşittir iki üzeri üçten buraya küp alalım. B eşittir iki olur. C kare eksi yedi eşittir sıfır alalım. C kare eşittir yedidir. Hangi sayının karesi yedidir dediğimiz zaman böyle bir sayı yok. Bu ifade bir köklü sayı gibi düşüneceğiz. Eşittir artı eksi kök içerisinde yedi yazabilirim. D üzeri dört eksi on altı eşittir sıfırdan. D üzeri dört eşittir on altı. D üzeri dört eşittir iki üzeri dört yazabiliriz. Burada çift kuvvet olduğu için D eşittir artı eksi iki yazabilirim. Artı ikinin de dördüncü kuvveti on altı yapar. Eksi ikinin de dördüncü kuvveti yine on altı yapar. Şimdi ben A'dan iki tane buldum. B'den bir tane buldum. C'den iki tane buldum. D'den iki tane buldum. Bize problemde şu sorulur. Kaç farklı A, B, C, D reel sayı dörtlüsü vardır? Yani bunlar birbirleriyle farklı şekillerde yan yana gelme ihtimali soruluyor. Dolayısıyla A'dan iki tane vardı. B'den bir tane var. C'den iki tane değerimiz var. D'den de iki tane değerimiz var. Toplamda sekiz farklı A, B, C, D reel sayı dörtlüsünü bulmuş oluruz.